Evet arkadaşlar, bugün Halilcan'ın isteği üzerine İtalya'da market videomuzu çekiyoruz. Şimdi burası benim evimin karşısındaki market. Orta derecede bir büyüklükte ve genelde ben buradan alışveriş yapıyorum. Öncelikle fiyatları şuradan görebilirsiniz. Bu bu arada diğer marketlere göre ucuz bir market olarak sayılıyor. Ee, aynı şekilde benim yaşadığım yer olan Pavia'daki fiyatlar Milano'ya göre çok daha düşük. Tabii ki maaşlar da daha düşük aynı şekilde. Evet. Evet, ekmek bölümüne geçiyoruz. Fiyatlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Hmm. Ah. Evet. Ee, aynı şekilde burada da ekmekleri görebilirsiniz. Bir de. Ee, şimdi kahvaltılık olarak bu tarz şeyler çok tercih ediliyor İtalya'da. Hani Türkiye'deki gibi bir kahvaltı kültürü yok. O yüzden insanlar genelde bu tür şeyleri atıştırıp işe ya da okula gitmeyi tercih ediyor. Onun dışında en sevdiğim bölüm olan abur cubur bölümüne gelecek olursak. Haribolar burada da çok popüler. Ee, aynı şekilde gelelim.
I think this is the only one we have, right? Yeah. There is there, there's only
Burada çoğunlukla pratik akşam yemekleri tercih ediliyor. Özellikle pizzalar için ayrı bir reyon var. Birazdan size onu da göstereceğiz. Hmm, et fiyatlarına da bakalım. Genelde tavuk nispeten daha pahalı burada.
But that one is, this one is used for rolling, like um, sushi and these things.
Not with the
Yeah, not with other, with the bread or with the rice.
Hı hı.
that with the bread
Because if you fry, what will remain? With that one, you have the meat.
Like
Did you get my point?
Ah, listen, the one that I sent you, you are having that, do you have that picture?
Şimdi gelelim bahsettiğim pizza reyonuna. Ah, bu arada yol üzerindeyken süt ve süt ürünlerinin fiyatlarına da bakalım. Hı hı. Ee, ben burada genel olarak bir kafeye de gittiğimde ya da bir restorana gittiğimde her yerde pizza buluyorum. İtalyan makarnasından çok daha popüler. <laughs> Ee, aynı şekilde genel olarak çay kültürü de olmadığı için kahveye çok düşkünler zaten. Bir de kişisel bakım bölümüne gidelim. Burada çok fazla çeşit yok ama yine de bir fikriniz olması açısından. Ha, aynı şekilde buralara da bakalım. Yansıyor o yüzden.